Ben sizi şöyle alayım, biraz bekleteceğim.
Günaydın Azmiye Hanım.
Günaydın Demir Bey. Erkencisiniz bugün. <laughs> Bu arada bunlar sizin için.
Kahve için teşekkürler. Tekrarlayalım. Alara.
Aa, Demir Bey, bunlar ne olacak?
Ya ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Evin önüne gidince ayıldım. Taksici nereden geldiğimi söyleyince o zaman anladım. Selin, gerçekten çok özür dilerim.
Sen nasıl benim telefonumu açıp ailemle konuşursun? O insanlara ne söyledin de apar topar İstanbul'a geldin?
Ne? Ne yapmışım?
Çok iyi ya. Ya hatırlamıyorsun bile. Babam bana hayatımda duymadığım şeyler söyledi. O söyledikçe ben yerin dibine girdim.
Bu kadar büyük sorun yarattığım için üzgünüm. Ben babanla konuşurum.
Hayır, sakın konuşma. Hatta mümkünse sakın yaklaşma. Ya sen farkında değil misin bu yaptığın saçma sapan hareketler sadece sana değil etrafındaki insanlara da zarar veriyor. Anla bunu artık, anla.
Selin, ben babanla konuşurum diyorum. Yani niye bu kadar kızıyorsun ki?
Ben sana kendini topla dedim. Değil mi? Ben aklımızı başımıza toplayalım dedim. Ya sen ne yapıyorsun arkadaşım? Gündüz gece içip gelmeler, böyle bir afralar, tavırlar, tripler. Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Bilmediğin şeyler hakkında konuşuyorsun.
Ah, öyle mi? Peki.
Burak Bey, Selin Hanım. İkiniz de odama.
Demir Bey, sesimiz yükseldi az önce biraz ama ben gerçekten...
Şu andan itibaren Selin Hanım siz Yıldırım Bey'in otel projesiyle. Burak Bey siz de Alara Hanım'ın yetimhane projesiyle ilgileneceksiniz.
Alara Hanım mı beni istemedi?
Ben öyle uygun görüyorum.
Onun söylediğine dayanarak benim yetkinliğimi sorgulayamazsınız. Beni tatlı tatlı kötülemek için her şeyi yaptı.
Niye ne dedi ki Alara Hanım? Hem sen nereden biliyorsun senin hakkında ne söylediğini?
Dün toplantıda bir sürü laf etti bana. Şımarık bir kız. Ayrıca siz de babası değilsiniz. İstediği her şeyi yapmanıza gerek yok.
Kadınca çekişmeniz yüzünden mi ben Yıldırım Bey'in işinden oluyorum yani? Üstelik o ihaleyi ben aldım. Niye bütün proje Selin Hanım'a veriliyor?
Sorumsuz olduğun için olabilir.
Özür diledim ya, niye hala uzatıyorsun?
Özür dilemeyle düzelmiyor hiçbir şey.
Yeter! Ard arda yaptığınız hatalar ortada. Artmasın diye önlem alıyorum. Selin Hanım, Alara Hanım bizim müşterimiz. Neyi paylaşamıyorsunuz bilmiyorum ama sürekli yanınızda durup arabuluculuk yapamam. Burak Bey siz de sürekli kafanıza göre iş yapmakta ısrarcısınız. Bana ve şirkete uyumlu çalıştığınızı görene kadar en büyük müşterimizi size emanet edemem. İş paylaşımınızı anladığınızı düşünüyorum. Birazdan mekana bakmaya gideceğiz Burak Bey. Çıkmaya hazır olun lütfen. Azmiye telefon bağlama.
Doğru konumda olduğumuza emin misin?
Attığı lokasyon burayı gösteriyor.
Hey! Gelmişsin bile. Sen de gelmişsin. Beklemiyordum ama hoş geldin.
Ben de beklemiyordum.
Neyse ki hazırlıklıyım. Yanımda fazladan bardak var. Tut.
Teşekkürler.
Çek.
Teşekkürler.
Bundan sonra senin projenle Burak Bey ilgilenecek.
Ha, Burak Bey.
Peki. Nasıl buldunuz? Ya bu temiz hava, bu koku, bu sessizlik, burası gerçekten de muhteşem bir yer değil mi?
Evet çok güzel de ben etrafta yetimhane görmüyorum. Sıfırdan mı inşa edeceğiz?
Burası babamın arsası. Burada böyle çocukların toprakla oynayabilecekleri, bir şeyler ekip biçebilecekleri bir yer hayal ediyorum. Aslında seni o yüzden çağırmıştım yani bunları konuşabilmek için.
Ama Yıldırım Bey'le yaptığımız anlaşmada böyle bir proje yoktu. Bunu öncesinde Yıldırım Bey'le konuşmamız gerekmiyor mu?
Aa, babam buraya otel yapacak, biliyorum. Çünkü her yerde bir tane otel olması gerekiyormuş gibi davranıyor. Ben onu ikna ederim. Burası çocuklar için harika bir rehabilitasyon merkezi olabilir.
Evet, gerçekten güzel bir yer. Eğer Yıldırım Bey okey verirse arazinin ekime uygunluğu için bir belge alınır. Sonrasında birkaç bungalov tarzı ahşap prefabrik yerleştiririz. Çocukların üzerini değiştirmesi, temizlenmesi için. Bir de burada sürekli kalacak bir bahçıvana ihtiyacımız olacak. Onun için de bir yer yaptırırız.
Doğru. Sulama kanalları ve elektrik hattı da gerekecek.
Bu yakınlarda hastane yok. Çocuklar bahçede çalışırken yaralanırsa basit müdahaleler için bir revir de yaptırmamız lazım.
Harika düşündün Demir. O zaman Burak hemen projeyi çizmeye başlayabilir, öyle değil mi? Ben de sana bu işin yurt dışındaki bazı örneklerini göstereceğim.
Tamam. O zaman ben kaçıyorum. Size keyifli piknikler.
Güle güle.
Burak Bey, siz kalıyorsunuz. Alara Hanım'la örnekleri inceleyin. Proje yöneticisi sizsiniz. Böylesi daha doğru olur. Benim ofise geçmem gerekiyor maalesef.
Ama bu işin başında sen olacaktın yani öyle konuşmuştuk Demirciğim. Babamın bu işi kabul etmesinin şartlarından birinin bu olduğunu hatırlatırım sana.
Projeyi ben yöneteceğim için Alara Hanım tamamen yanlış anladı galiba. Artem'in babamın. Ama şu an şirketin başında Demir Bey var. Yani patron o. Her attığım adımı ona danışıyor olacağım, merak etmeyin.
Endişelenme, takipteyim ben. Bu arada çikolatalar için teşekkürler. Çok naziksin. Şimdi izninizle benim şirkete dönmem lazım. Kolay gelsin.
Lütfen gelmek üzere olduğunu söyle Burak.
Hey, dünyadan Burak'a. Gel otur şuraya da şunu konuşalım, dağılalım sonra.
Tamam. O zaman sen bana örnekleri mail olarak atarsın.
Ya ben sana mail olarak atmayacağım. Örnekler zaten burada. Otursana şuraya. Korkma benden, yemiyorum insanları. Otur.
Sorun siz değilsiniz. Başka müşterimi bekletiyorum ve bekletilmekten gerçekten hiç hoşlanmaz. Çalıştığı insanları bozuk para gibi harcamakta uzmandır kendisi.
Ya tamam korkma, ben seni korurum, merak etme. Gel otur. Ayrıca bana bir daha siz falan da deme. Alara ben. Her siz dediğinde böyle arkamda biri varmış gibi bakıyorum.
Peki.
Hangi örneklerle babanı etkilemeyi planlıyorsun? Babanı kızdırmak değil, etkilemek istiyorsun biliyorum. O çocuklar da zaten zerre kadar umurunda değil. Babana kimsesiz çocuklar üzerinden duygu sömürüsü yapıp kendisini kötü hissettirmeye çalışıyorsun.
Vay vay vay, tespitlere bak ya. Anlat, devam et, dinliyorum.
Şöyle ki, deneyimle sabittir. Babalarımız gibi insanlar asla kendilerini kötü hissetmezler. İkisi de sosyopat.
Güzel. O zaman beni bu kadar iyi analiz edebildiğine göre kafam attığımda kolayca babama dönüşebileceğimi anlamışsındır umarım.
Neden diğer canavarı beklettim sanıyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.